Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, pazar gününden herkese merhaba tekrardan. Bugün pazar günü evde otururken şu sizlerden gelen yorumları, mailleri güzelce bir inceledim ve en çok sorulan soruları tespit ettim ve bunların arasında arkadaşlar en çok sorulan soru hareketli ortalamalarla ilgili soru. Hocam hareketli ortalamalarda en çok neyi kullanmalıyız? 20'yi mi, 50'yi mi, 200'ü mü veya 5, 8, 13'ü mü? Kafamız çok karıştı. Bu konudan bizlerle hani bilgilendirirsen seviniriz demişler. Bu konu üzerine çok mesaj geldiği için bugün sizlere hareketli ortalamalardan bahsedeceğim arkadaşlar. Dilim döndüğünce, bilgimin yettiğince. Şimdi bunu hareketli ortalamalara geçmeden önce şöyle Bitcoin ile ilgili birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bitcoin şu an destek bölgesinde çok iyi tutundu. Ama açıkçası dün söylemiş olduğumuz gibi Bitcoin'de Kaufman Moving Average hala haftalık time frame'de aşağı yönlü kırılmış bir durumda. Eğer bu şekilde devam ederse açıkçası aşağı yönlü hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Eğer Kaufman Moving Average indikatörünü gece saat 3'e kadar yukarı yönlü keserse arkadaşlar, o zaman yukarı yönlü çok ciddi pumplar yaşayabiliriz. Bunu önceden sizlere söylemek istiyorum ve takip edin. Hemen Kaufman Moving Average indikatörünü açalım arkadaşlar. Hemen haftalık time frame'de gördüğünüz gibi Kaufman Moving Average indikatörü hala kesilmiş durumda. Ama burada olduğu gibi bakın tam bu bölgede arkadaşlar, tam bu bölgede olduğu gibi yukarı yönlü hızlı bir şekilde haftayı toparlarlarsa gece 3'e kadar, ondan sonra arkadaşlar çok sert bir şekilde pumplar yaşanabilir. Eğer bu şekilde kapatırsa iki tane senaryo var. Geçen söylemiştim arkadaşlar. İki senaryoda düşüş yönünde senaryo, ya tepki vererek aşağı yönlü düşecek veya direkt aşağı yönlü düşecek arkadaşlar. Yani ben Kaufman Moving Average indikatörün altında kapanan haftalık time frame'lerde altına kapanan mumlarda arkadaşlar ben açıkçası şunu söylemek istiyorum. Düşüş senaryoların geleceğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bunu öncelikle takip edin arkadaşlar. Gece 3'e kadar bakalım ne olacak ne bitecek, ona göre hareketimize, yönümüze bakacağız açıkçası. Eğer bu şekilde devam ederse short pozisyonları ben aktif edeceğim. Yani bu tamamen benim kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte siz kendi kararlarınızı tabii ki kendiniz veriyorsunuz. Ama bu şekilde arkadaşlar kapanırsa dediğim gibi aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Yani buradaki destek bölgesi kırılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hemen yukarı yönlü sert bir tepki yükselişi, burada yukarı yükselen trendin içine giremeyecek. Burada bir kanalımız var tabii ki, kanalın içine giremeyecek. Tekrar buradan aşağı arkadaşlar sapacak diye düşünüyorum. Evet.
Şimdi sizlerden gelen en çok soru tabii ki hareketli ortalamalarla ilgili arkadaşlar. Hemen şimdi hareketli ortalamalar geçmeden önce de ben küçük bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Dün arkadaşlar sizlere Hibar'la ilgili küçük bir öneride bulunmuştum. Dedim ki arkadaşlar Hibar düşen trendini kırdı. Market kırılımı gerçekleştirdi. Çok güzel yukarı yönlü trendine devam ediyor ve Bitcoin'in düşüşüyle ilgili kötü haberlere nazaran hala trendini bozmadı. Çok güzel tutundu demiştim ve Hibar'da arkadaşlar ben spot olarak takılıyorum. Kaldıraç kullanmıyorum dedim. Yükselişler gelebilir demiştim arkadaşlar ve yükselişler geldi. %22'lik bir yükseliş geldi arkadaşlar Hibar'da. Hatta yanlış da hatırlıyor olabilirim. Hemen bakalım. %27 tabii. %20'lik, %27'lik gibi bir yükseliş geldi. Gerçekten çok ciddi bir yükseliş geldi ve bana tabii ki tebrik mesajları yağdı. Hocam gerçekten teşekkür ederiz öncelik yani bunu bize bildirdiğin için. Yani bir gerçekten kokladık biz coin'i, takip ettiğimiz bir coin. Tabii ki Bitcoin'in bu düşüşünden etkilenmeyen bir coin'i de tabii ki söylemek istedik. Yani trend bozulmadı ve yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini söyledik. Çok da güzel oldu açıkçası. %27 çıkış gerçekten çok iyi bir çıkış arkadaşlar. Ben hala spottayım, hala takip ediyorum ve hala açıkçası çıkacağını düşünüyorum. Yani şöyle söylemek istiyorum. Hemen dün gene bahsetmiştik de minimum 0.99, ortalama arkadaşlar maksimum ise buradaki de ne demiştim ben, Ahmet abiyle Mehmet abinin short pozisyonlarını burada likide etmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar mümkün mertebe yani 0.20'lere kadar çıkacağını düşünüyorum Hibar'ın ileriki tarihlerde. Bunu öncelikle söylüyorum. Çok ileriki tarihlerde diyorum çünkü 2 hafta olabilir, 3 hafta olabilir ama buralara bir kere çıkmasını düşünüyorum. O yüzden çok fazla kaldıraçla beklemek istemediğim için arkadaşlar spot takıldım. Spotta takıldığım için hiç belli olmaz. Bir anda tek bir mumla da burayı alabiliriz. Veya ortalama şöyle söyleyeyim 2 haftada alabiliriz arkadaşlar. Bu tamamen yani coin'e bağlı açıkçası, bekleyeceğiz. Ama yukarı yönlü hareketlerin gelmesi gerekiyor. Yani buradaki short pozisyonların temizlenmesi gerekiyor. O yüzden yukarı yönlü hareketlerin geleceği için spot bir şekilde takip ediyorum. Neyse. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar hemen sizlerden gelen hareketli ortalamalarla ilgili hangisini inceleyelim dediğimiz zaman arkadaşlar ben açıkçası 10, 20, 50'yi tavsiye ediyorum. Tabii ki 5, 8, 13 de çok önemli ama 10, 20, 50 benim en çok kullandıklarım arasında. Gösterge ve stratejiler bölümüne tıkladığınız zaman arkadaşlar kolaylık olsun diye buraya 3 EMA yazdığınız zaman 3 tane üstel hareketli ortalamayı tek bir indikatörde birleştirmiş arkadaşımız. Çok da güzel bir iş yapmış. Gerçekten işimizde yarıyor. Gördüğünüz gibi stil bölümünde 10, 50, 200 yazıyor ama bunlara pek fazla dikkate almayın. Girdiler bölümünde bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya 5 de yazsanız burada 10 çıkıyor. O yüzden pek fazla dikkate almayın ama grafiğe yansıyan 5'tir arkadaşlar. O yüzden 10, 20, 50'yi ben seçtim. Renklerimi ayarladım. Kalınlıklarımı ayarladım arkadaşlar. Tamam dedim. Şimdi gözü açıyoruz. Kapattığımız gözü aynen bu şekilde buradan devam edebiliriz. Günlük time frame'deyiz, pardon haftalık time frame'deyiz arkadaşlar. Şimdi Üstsel hareketli ortalama nedir? Yani hareketli ortalama bizlere ne anlatıyor? Arkadaşlar, hareketli ortalamalar bir finansal enstrümanın belirli dönemdeki fiyatın ortalamasını alınarak hesaplanan bir göstergedir. Yani bir finansal ürünün fiyatıyla ilgili teknik analiz yaparken hareketli ortalamalardan tabii ki yararlanmamız gerekiyor. Çünkü hareketli ortalamalar fiyat hareketinin yönüne dair fikir verdiği gibi direnç ve destek noktalarını da bize gösteriyor. En önemli noktalardan biri de bu arkadaşlar. Yani siz çok görüyorsunuz mesela, özellikle şöyle günlük time frame açalım. Günlük time frame'de mesela bu karşımıza çok çıkıyor. 50'den çok fazla dönülüyor mesela. 50 hareketli ortalamadan çok fazla dönülüyordur. Orası da bizim için bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın 1, 2, 3, 4, burayı kırmış tekrar dönmüş, burayı kırmış tekrar dönmüş. Yani eğer ben 50 üstel hareketli ortalamaya göre trade yapacak olsaydım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane short pozisyonunda başarılı olacaktı arkadaşlar. Çok fazla, çok fazla da kurcalamayacaktım indikatörleri. Tabii ki hareketli ortalamalarla en güzel çalışan indikatörler RSI ile MACD indikatörler arkadaşlar. Şimdi tabii ki hareketli ortalamalar geleceğin yönünü tayin etmek için kullanılan bir enstrüman değil arkadaşlar. Tamamıyla dediğim gibi fiyatı arkadan takip ederek fiyatın hesabını yaparak ilerleyen bir enstrüman, bir indikatör arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani fiyatın yönünü tayin etmek için kullanılmıyor. Sadece destek ve dirençleri tayin etmek için destek alınabiliyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bir golden cross tabii ki hareketli ortalamanın kesişimiyle birlikte bize en azından fiyatın 3 aşağı 5 yukarı nereye gideceğini gösterebiliyor arkadaşlar. Mesela bir golden cross'u açalım. Hemen şurada bizim hareketliği kapatalım. Evet, mesela 13 hareketli ortalamayla 49 hareketli ortalamayı arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir dead cross gerçekleşmiş. Yani 13-49 aşağı kestiği zaman şunu diyebiliyoruz. Hani aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünebiliyoruz. Dolayısıyla yukarı kestiği zaman da bir golden cross gerçekleşmiş. Yani fiyatın yukarı yönlü gideceğini tahmin edebiliyoruz. Bakın kesin diye bir şey yok. Tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla küçük hareketli ortalama büyük hareketli ortalamayı aşağı yukarı kestiği zaman bir yön tayini olabiliyor açıkçası. Ama dediğim gibi yön analizi yapılmak için kullanılmıyor hareketli ortalamalar. Sadece fiyatın nerede olduğunu tayin etmek için kullanılıyor. Gördüğünüz gibi bakın hem Golden Cross kesişimi gerçekleşmiş. Dead Cross, Golden Cross, Dead Cross, Golden Cross, Dead, Golden, Dead. Yani şimdi Golden Cross tabii ki çok önemli bir indikatör bizim için arkadaşlar. Ama yön tayini için hani başarılı olduğu gibi başarısız yönleri de var. Ama ben şunu diyeyim. Eğer ben burada 49 13.49 değil de mesela 10, 20, 50'yi kullanmış olsaydım arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamadan mesela faydalanabilirdim. Hemen şöyle açalım. Mesela Rune'ye gelelim arkadaşlar.
Rune, aynen Rune'de ne yaptız? Günlük time frame'deyiz. Gördüğünüz gibi Rune'de arkadaşlar kaç kere 50'den dönüş gerçekleşmiş mesela. Ya bunlar birçok trader'ın yapmış olduğu işlemler bu şekildedir arkadaşlar. Üstsel hareketli ortalamaya bakarlar, ağırlıklı hareketli ortalamaya bakarlar. 50'ye geldiği zaman bir short açalım. Ondan sonra 20'ye geldiği zaman, temas ettiği zaman bir short açalım. Veya işte 10-20 yukarı kesmediği zaman bir short açalım. Veya bakın burada net bir şekilde görüldüğü gibi hemen şöyle bir alalım kremimizi. Bakın tam burada net bir şekilde görüldüğü gibi yani 10 20'yi kesmiş, 20 50'yi kesmiş. Dolayısıyla arkadaşlar küçük küçük üstsel hareketli ortalamalar, büyük üstsel hareketli ortalamalar aşağı yönlü kestiği için yani burada traderlar ve birçok trader ve birçok bireysel yatırımcı aşağı yönlü hareketlerin gideceğini tahmin edebiliyor arkadaşlar. Tabii ki bu tahmin, kesin diye bir şey yok. Bir risk alınıyor. Dolayısıyla aşağı yönlü kesişimlerden sonra ilk 10 ve 20 üstel hareketli ortalama temastan sonra arkadaşlar bir short işlem açılıyor. Dolayısıyla aynen bakın short işlem açılıyor. Çok güzel bir şekilde devam ediyor. Çok güzel bir şekilde düşüyor. Bakın tekrar 50'ye temas ediyor. Şimdi tabii ki bu 50 ne oldu? Bizim için bir direnç seviyesi oldu. Tekrar satış yiyor. Tekrar temas, tekrar satış. En sonunda kırılıyor ve kırıldıktan sonra aynen gördüğünüz gibi üstsel hareketli ortalama tam tersine, yani ne oluyor arkadaşlar? 10, 20 yukarı yönlü hareketlerde bulunduğu için arkadaşlar yönün yukarı yönlü olduğunu tahmin ediyoruz. Kesin bir şey değil arkadaşlar. Sadece tahmin ve zaten öyle de oluyor. Yani bizi bazen şaşırtıyorlar fake hareketlerle, bazen de gerçekten çok güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Mesela burada da yukarı yönlü tahminde bulunmuş ama dediğim gibi çok güzel bir yukarı yönlü hareketlerden sonra aşağı yönlü hareketler gelmiş. Yani hareketli ortalamalar yönelik tahminler gerçekten çok değerli. Dediğim gibi fiyatın hareketine yönüne dair fikir verdiği gibi fiyatı arkadan da takip ettiği için net bir şekilde sinyali geç veriyor. Yani siz şimdi tabii ki burada görüyorsunuz, aa bakın burada çok güzel düşmüş, yani bu düşüşü ben de yakalasaydım iyi olurdu diyebilirsiniz ama hareketli ortalamalar arkadan geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi hareketli ortalama fiyat burada, hareketli ortalama arkadan geliyor. Evet, 10-20'yi kesmiş burada gördüğünüz gibi ve 50'yi kesmiş. Yönün aşağı doğru gideceğinin bir göstergesi. Kesinlikle katılıyorum. Birçok trader zaten böyle yapıyor. Yönün aşağı yönlü gideceğinin göstergesi ve bir short işlem açıyor. Hemen short işlem. Evet bakın gördünüz değil mi? Az önce söylediğim gibi short işlem açılıyor. Bu short işlemi ve bu kesişimi birçok kişi görüyor. Yani borsalarda görüyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada sizi likit etmek için, sizin short işlemlerinizi likit etmek için ellerinden geleni yapıyor. Evet, hemen bir yukarı yönlü bir hareket, bir likidasyon burada patlaması yaşıyorlar. Çünkü birçok insan buralarda short işlem açıp stoplarını bu bölgelere koyuyorlar arkadaşlar. Stoplarını, pardon özür dilerim. Stoplarını şu bölgelere koyuyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar birçok kişinin de stopları patlamış oluyor. Ondan sonra yönünü tayin ediyor. Aşağı yönlü hareketlere devam ediyor. Aynen gördüğünüz gibi burada arkadaşlar 10, 20, 50 üstel hareketli ortalama aşağı yönlü kesti ve üstel hareketli ortalamadan bir dirençle karşılaştı ve aşağı yönlü hareketlere devam etti. Gördüğünüz gibi bakın hala aşağı yönlü hareketlere devam ediyor. Bizim yapmamız gereken ne burada? Biz bu mesela düşüş kaçırdık mesela. Bu düşüş çok güzel gidiyor. Bizim yapmamız gereken konu arkadaşlar fiyatın ya 20'ye ya 50'ye temas etmesini beklemek. Eğer buraya temas ettiği zaman arkadaşlar aşağı yönlü hareketlerin gelmesini biz tahmin edeceğiz. Yani kesin değil arkadaşlar, tahmin edeceğiz. O yüzden bir short pozisyonu açacağız. Bakın gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü geldi. Üstsel hareketli 50 üstsel hareketli ortalamaya geldi ve buradan bir short açıldığı zaman arkadaşlar ortalama ben buradan bir short açtım. %13 gibi kar realizasyonu yaptık. Dolayısıyla tekrar yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Görüyorsunuz. Bakın tekrar yukarı yönlü hareketler devam edecek şimdi. Günlük time frame'de bakıyoruz. Evet bakın burada tekrar yukarı yönlü hareketler devam etti demiştim. Ve tekrar bir düşüş gerçekleşti. Yani kapanış geldi bir short işlemiyle burada ortalama %3.46 bir kar realizasyonu tekrar yapıldı. Ve artık şunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu tamamen riskli bir yönetimdir. Risk almamız lazım. Şu an 50'deyiz. 50 üstel hareketli ortalamadayız. Yani açıkçası bir short açmamız gerekiyor ama 10 üstel hareketli ortalama 20'yi kesti. Yani aşağı yönlü hareketler gelebilir. Tabii ki aşağı yönlü hareketler gelebildiği gibi yukarı yönlü hareketler de çıkabilir. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Siz açıkçası borsacılar gibi düşünmeniz lazım. Yani borsa kafasında olmanız lazım. Yani şimdi borsa diyor ki evet burada yukarı yönlü kesiyor. Artık insanlar burada long pozisyona girebilir. Ben burada bir short açayım. Yani likide edeyim insanları, tekrar yukarı yönlü hareketime devam edeyim. Aynen burada olduğu gibi arkadaşlar. Bu bölgede olduğu gibi. Burada çok güzel bir short pozisyonu geldi ama tek bir mum hamlesiyle birçok kişi ne yaptılar? Likide ettiler arkadaşlar. Hemen şöyle aynen burada likide ettiler. Ben ne yapıyorum? Şimdi burada da aynısını bekliyorum. Yukarı yönlü bir hareket gelecek. Ondan sonra çat hemen longçuları stop edecekler. Bakalım olacak mı? Aynen arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yukarı yönlü bir hareket geldi. Hop aşağı yönlü bir hareketle devam etti arkadaşlar ve trend yönünü belirledik. Şimdi trend yönü nedir? Şimdi trend yönünü belirlediğimiz için arkadaşlar artık yönün yukarı yönlü olduğunu anlayabiliyoruz. Yani kırılım geldi. Desteğini de 10 üstel hareketli ortalamanın aldı. Artık ben buradan long işlemi açabilirim demem istiyorum. Şimdi aynen gördüğünüz gibi bakın tekrar bir 10'a temas etti. Tekrar bir long işlemi açtık. Tekrar bir 10'a temas edip tekrar bir long işlemi açabiliriz arkadaşlar. Veya 20'ye temas etmesini de bekleyebiliriz. Hemen şunu kapatayım.
Evet, bakın gördüğünüz gibi tek bir hamleyle, tek bir mumla bütün herkesi stop ettiler. O yüzden arkadaşlar ne diyorum ben size? Kar cebe yakışır. Eğer kardaysanız artık pozisyondan çıkmalısınız. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Değirmenin suyu burada çok farklı akıyor. Yani bu değirmenin suyu bizden çıkıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi burada bir long pozisyonu açan Ahmet abiyle Mehmet abimiz çok güzel bir kar realizasyonu yaptı. Ama market bunları unutmadı. Tek bir mum hamlesiyle hepsini burada diskalifiye etti. Stoplar patlatıldı, likidasyonlar yaşandı arkadaşlar. O yüzden bunları unutmayın. Yani size şunu söylemek istiyorum. Eğer bu denli bir çıkış varsa ya geri dönüşü olacak arkadaşlar. Bunu bir kere bilin. Geri dönüşü kesin olacak. Şimdi bu üstsel hareketli ortalama ne yaptı? Tam tersine hareket etti. Yani 10-20'yi kesti ve 50'yi kesti. Çok sert bir düşüş gerçekleşti. Şimdi ne yapmamız lazım? Short pozisyonu açanları likit etmemiz lazım. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerin gelmesi lazım. Evet, bakın burada aslında bir yukarı yönlü bir hareket geldi. Evet, ne yaptık arkadaşlar? 1.30'dan 1.45'e kadar bir yukarı yönlü hareket geldi. 10 üstel hareketli ortalamadan bir dirençle karşılaştık. Oradan tekrar bir satış yedik. Bakın şu an şöyle baktığım zaman yönünün aşağı tarafa, yani aşağı doğru kıvrıldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünebilirsiniz. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ama bunu herkes düşünüyor. Market de düşünüyor. Dolayısıyla ya bunu böyle beklersiniz ya da ben risk alacağım dersiniz ve arkadaşlar aşağı yönlü hareketlerine devam edebilirsiniz. Bakın burada şuradaki mumla açıkçası bir 10 üstel hareketli ortalama bir temas gerçekleşmiş şuradaki mumla. Dolayısıyla burada bir dirençle karşılaşmış, aşağı yönlü hareketler devam edebilir. Bakın gördüğünüz gibi aynen aşağı yönlü hareketler devam etti. Aynen gene yukarı yönlü bir hareket ve burada gene bir hareketli ortalamadan ne yaptık? Bir dirençle karşılaştık, bir satışla karşılaştık. Tekrar yönümüz aşağı yönlü döndü. Şimdi arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Eğer 10 üstel hareketli ortalamadan dirençle karşılaşıyorsanız bir sonraki direncimiz ortalama büyük ihtimal 20 ve yukarı yönlü güzel çıkışlar sağlayacaksak 50'ye kadar temas etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi bakalım. Beklemedeyiz. Gördünüz. Aynen dediğim gibi artık ne yaptı? 20 üstel hareketli ortalamadan dirençle karşılaştı ve aşağı yönlü yönünü değiştirdi. Yani artık tabii ki 10 da bizim için bir direnç oldu. Bakın burada sürekli bir düşüşler, kalkışlar yaşandı ama artık tamam, ne dedik? 20 üstel hareketli ortalamayla bir dirençle karşılaştı. Yavaş yavaş yönünü yukarı çevirecek. Bir sonraki direncimiz 50 üstel hareketli ortalama. Evet. Hala dirençle karşılaşıyor. Hala dirençle karşılaştı. Gördüğünüz gibi öf öf. Yani çok fena çakıldı. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada gene bir dirençle karşılaştı.
Aynen gördüğünüz gibi gene bir 50 üstel hareketli ortalama dirençle karşılaştı. Şimdi çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum. 18 dakika olmuş. Umarım dediklerimi bir fiil anlamışsınızdır arkadaşlar. 10 ve 20 50 üstel hareketli ortalama temaslarla birlikte long ve short işlemler açılabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte üstel hareketli ortalamalar aynı zamanda bir destek, bir direnç görevi de görür ve fiyatı arkadan takip eder. O yüzden arkadaşlar yön tayini olarak değil sadece fiyat tayini olarak kontrol edilebilir. Aynen bakın burada da çok güzel olduğu gibi 20 üstel hareketli ortalama her temasta yukarı çıkmış, her temasta yukarı çıkmış, her temasta yukarı çıkmış. Yani burada ortalama şöyle söyleyeyim 1, 2, 3, 4, 5 kere arkadaşlar burada ne yapmış? Kar almışız. Bir kere stop olmuşuz. Önemli değil. 5 kere karda bir stop bizim için çok kıymetli. Ne demiştim? 20 üstel hareketli ortalamayı kırarsa bir sonraki durağı 50'dir. Aynen 50'den de çok güzel kar almış. Günlük time frame'e bakıyoruz arkadaşlar. Günlük time frame'de de bu karlar gerçekten hatır sayılır karlar. %4, %5'ler, hatta şöyle bakayım %10'lar falan gerçekten güzel karlar arkadaşlar. Her temasta bir long işlemi açmış olsaydınız gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler devam etmişti. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Haftalık kapanışı bekliyorum arkadaşlar. Haftalık kapanıştan sonra yarın tekrar bir video ile karşınıza çıkacağım. Bana desteklerinizi esirgemediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma katıl butonuyla A takımına üye olduğunuz zaman formasyonlarla birlikte coinleri analiz edip sizlere fiyat yönünü, fiyat tayini belirtiyoruz arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tamamen tahminlerimizi sizlere sunuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.